Günaydın kainat, günaydın doğa, günaydın insanlık, günaydın kuşlar, kediler, çiçekler, böcekler. Herkese günaydın, herkese günaydın. Selam olsun evrene, selam olsun güzelliklere. Hocanın eşeği her gün 100 kilo saman yiyormuş. Demiş ki ya ben bunu her gün azaltayım. Bu 100 kilo saman bana fazla geliyor. Her gün işte 90, 90 olmuş, 80 olmuş, 75 olmuş, 70 olmuş, 65 olmuş, 60 olmuş, 55 olmuş, 50 olmuş ve eşek ölmüş. Ulan demiş tam alıştı öldü. Şimdi Türkiye'de de yapılmak istenen bu. Ülkeyi yaptılar ithalat cenneti. İhracat cenneti değil Türkiye, ithalat cenneti. Herkes Türkiye'ye mal satmak istiyor. Çöp satıyorlar, çöp. Benim kendi branşımdan söyleyeyim size. Türkiye led çöplüğü oldu, led çöplüğü. Ne kadar ucuz boktan mal varsa getiriyorlar. O mallar da 3 ay sonra, 5 ay sonra yanıyor. Hadi çöpe. Bu bir kamu zararı. Bu bir milli felaket. Ama bunu kontrol eden kimse yok. Mehmet Şimşek denen adam sürekli esnafı nasıl sıkarım, boğarım. İşte samanlı eşeğe yediği saman misali en sonunda öldürüyor insanları. Bitiyor ticaret. Dün bankacı bir arkadaşımla konuşuyorum. Millet arabaların kasko taksitlerini ödeyememiş. Birçok insan. Şu an o duruma düştük. Daha da aşağı iniyoruz. Şubat, Mart felaket olacak. Ben felaket tellallığı yapmıyorum. Ama gördüğümü konuşuyorum. Bu iş böyle olmaz. Şeyh uçmaz, muritleri uçurur. Bakıyorsun Erdoğan Mısır'a gidiyor. Oturmuşlar muritler orada. Şehri uçurmaya çalışıyorlar. Neymiş efendim, uçak geri gelecekmiş. Yok öyle olmuş, yok poz vermiş, yok bilmem. Ya bırakın bu işleri. Biraz realiteye bakın, realiteye. Bugün <coughs> biz aç kalacağız. Yarın da onlar aç kalacaklar. Bu bir milli birlik hareketi olması lazım. Ama ne iktidarda var bu, ne muhalefette var. İktidar kendi dümeninde, pazara çıkıyor. İki tane esnaf geziyor. Ah bak şov yapıyor. Başka da ortada bir şey yok. Diğer taraf zaten kendi dünyasında. Erdoğan'a yakın bir kitle var. Çok yakın bir kitle var. Onlar tamam, hiçbir şey yok onlarda. Ama kendi tabanında bile görüyorsun sıkıntılar var işte. Yok efendim kiraya dediler %20 stopaj gelecek ve bunu şeye yakın kaynaklar işte basın yani hükümete yakın kaynaklar duyurdu. Baktılar ki hemen toplumda bir tepki var ve hemen bunu hop geri vites yaptılar. Sürekli böyle halkı kemirmek var. Diyorum ki Çinli'ye gel diyorum şu yapmış olduğu ürünü ülkemizde yapalım. Adam gelmek istemiyor. Ne işin var benim diyor senin ülkende. Sende diyor kanun yok, hukuk yok, adalet yok. Para pahalı. Ben yatırım pahalı. Ben bu fiyatlara sana orada üretemem ki. Haklı, haklı. O yüzden Türkiye ithalat cenneti yaptılar.
Gidiyoruz şimdi fuarlara. Fiyatlar vereceğiz. Tutmayacağız. Biliyorum tutmayacağını. Ama mecburum gideceğim. Çünkü Made in Turkey bayrağını bir şekilde dalgalandırmış olmam gerekiyor. Biz gerçek milliyetçiler biziz, üretenleriz. O fasafiso birileri neydi efendim bayrak mayrak hikayesi yap da bu iş yapanların hepsi hikaye. İnanmayın siz onlara. Onlar kaçak, kaçak ev yaparlar, bayrak asarlar. Ya da başka türlü şeyleri vardır. Bunlar hemen bir şeyle bayrağı kendilerine kamufle ederler. Biz zarar edeceğimizi bile bile gidiyoruz fuarlarda şimdi Made in Turkey bayrağını orada dalgalandırıyoruz. Bizden daha büyük milliyetçi yok bu ülkede. O yüzden iktidar da muhalefet de aklını başına alsın. Bu işler öyle şovlarla olmuyor işte. Yarın, bugün biz aç kalacağız. Yarın siz aç kalacaksınız. O zaman ayıkla pirincin taşını. Evet, bugün salı, biraz önce konuştuk. Kalın sağlıcakla.